Şöyle bir tablo var. Köy ortak bir sessizliğe giderken bir şeyin üstünü örttüğünü düşünüyorum. Geçen hafta senden sonra sevgili İlyas Müjde Tozbey bağlandı. Oraya kendisi gitti, konuştu ve oradaki insanların, özellikle Nevzat'ın ve oradaki birkaç kişinin Hüdapar'la olan siyasal bağlarını kendisinin işittiğini söyledi. Yani kendisi bir dernek başkanı olarak ben duydum dedi. Söylenenleri anlattı. Ve aslında burada bu kadar zenginliğin, bu kadar tutumun bir dayanağı olması gerektiğini söyledi. Dün bir haber çıktı. Bunun altını çizmek istiyorum. Buradan konuşalım. Alevi gazetecilerin köye girmemesi yönünde itirazlar oldu, taşlar atıldı falan yazıldı. Yani bu da garip bir dini zemine doğru da çekilerek bir siyasallaşma sağlıyor mu? Ne dersin sevgili İlyas?
Enver Aysever, buna değinmeden önce hani Nevzat Bahtiyar'ın ifadelerinden sonra şöyle bir beklenti var. Anne Yüksel Güran ile Salim Güran'ın bir kez daha en azından Nevzat Bahtiyar'ın bu ifadelerinin ya da bu iddialarını sormak için adliye çağrılmaları bekleniyor. Tabii savcılık buna gerek duyar mı duymaz mı bilmiyoruz ama böyle bir beklenti var. Böyle bir konu, bir iddia konuşuluyor. Tekrardan Salim ile Yüksel Güran'ın adliye çağrılıp yeni bir ifadelerin alınması gündemde. Söylediğiniz konuya gelince şimdi birçok yayınımızda köydeki o ağız birliğinden uzun süre söz ettik. O sessizlikten söz ettik. Yani biz de hatırlarsanız bir canlı yayınımızda sokakları gezdik. Kimse yok, kimse konuşmuyor. Bunu defalarca dile getirdik. Yani köyde bu mevzudan dolayı kimse bir şeyler söylemek istemiyor. En son biz orada bir yayın yapmıştık. Bir hukuk fakültesi öğrencisi vardı. Yani kendisiyle biraz muhabbet ettik caminin önünde bu olayla alakalı. Ya sordum, hem Nevzat'ı sordum. Nasıl bir kişilik, işte Salim Güran muhtar nasıl bir kişilik? Sonuçta bu köydesiniz. Yani bu şeyi yapabilirler mi, yapamazlar mı? Ya da işte köyünüz bu 20 gündür bu iddialarca çalkalanıyor. Rahatsız mısınız, değil misiniz? Sadece söyledikleri şu: rahatsızız ama hani özel bir konu olduğu için, hassas bir konu olduğu için aileler karşı karşıya gelebilir, ne bileyim. Yani herkes birbirinden anladığım kadarıyla çekiniyor. Dolayısıyla kimse bu anlamda konuşmak istemiyor. Köyle ilgili, köyün siyasi yapısıyla ilgili ideolojik, işte hani biliyorsunuz birçok yere çekildi, işte Hüdapar, kimisi işte HDP ağırlıklı bir köy olduğunu iddia etti falan. Ancak Güran ailesinin hani sağ kökenli bir partiye üye olduklarını, genellikle tercihlerinin sağ partiden yana olduklarını dile getirmiştik. Dolayısıyla Yani bu sorun olarak sizin söylediğiniz konuyla alakalı yani çekinmeler var. İnsanlar zaten rahatsız, bu konuda konuşmuyor, bir şey dile getirmiyor. Çünkü ailenin bir ağız birliği var. Şimdi ailede bir çözülme olmadığı zaman...
Peki köyde bir tarikat meselesi var mı? Ya da köy Şafii mi mesela? Çünkü biliyorsunuz Şafilik daha katı ve Alevilerin köye alınmaması, kadın gazetecilere giderek tepki gösterilmesi, bunlar önemli sorunlar.
Evet, oraya geleceğim Enver Aysever. Şimdi evet, en son bir Sözcü TV muhabirine sanırsam taş atılmıştı. Daha önce Ferit'le ilgili bazı şeyler vardı.
Meral'e, Meral Danyıldız.
Orada işte özellikle Baba Arif Güran hedef göstermişti tabiri caizse. Hani bazı olayları çarpıttığını iddia etmişti Ferit'in. Yani çok genel bu anlamda hani bütün gazetecilere dönük böyle bir şey yok. Hani Alevi, Sunni falan böyle bir ayrım yok. Ancak bazı bu konuyla ilgili bazı şeyleri irdeleyen, daha duyarlı yayınlar yapan kişilerin bir şey var, yönelim var. Yani aile bazı şeylerden rahatsız olduğu için bunlara şey yapıyor, yöneliyor. Aslında biraz da şöyle bir şey. Yani jandarma orada olmazsa Allah muhafaza daha kötü şeyler de olabilir Enver Aysever. Allah'tan jandarma orada güvenliği sağlıyor ve o istemediğimiz hani o taş yanlış olsa bile daha büyük şeyler Allah'tan olmuyor. Yoksa orada evet bir şey var, yani bir birikmişlik var. Orada o köylüler bir aydır kendi köyleriyle ilgili işte çalkalanan o durumun faturasını gazetecilere kesmek istiyor. Oysa ki yani şimdi bu gazetecilerin buradaki suçu ne, kabahati ne? Gazeteciler olmasaydı belki bu olay farklı bir boyutta kapanmıştı. Gazeteciler gerçekten son yılların en iyi sınavını verdi bence bu olayda. Çünkü çok iyi bir şekilde sağından solundan herkes bu konuyu işledi. Olması gerektiği gibi işledi. Yani Narin kim öldürdü, neden öldürdü? Bunun ortaya çıkması için çok güzel haberler, yayınlar yapıldı. Ancak dediğim gibi yani aile, köy bir aydır, işte bir ay aşkın bir süredir bu konuyu konuşuyor. Dolayısıyla biraz ailede de işte o köyde de bir şey var, agresiflik var. Allah'tan jandarma dediğim gibi oradaki bu agresiflik farklı bir şekilde meslektaşlarımıza yansımıyor. Yani Şafilik, Sünnilik mevzuyla ilgili de şunu söyleyeyim. Evet, köy Şafi bir köy. Şafi mezhebinin daha çok olduğu bir köy. Ancak hani Alevilikle alakalı bir kısım o kimliğe direkt hani yönelik bir şey biz en azından gidip geldiğimizde görmedik. Biraz belki gazetecilerin kurumuyla alakalı bir yönelimden söz etmek daha doğru olur Enver Aysever.